Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Game Master oynayacağız. Evet, şimdi başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, Survival Game Master bilmeyenler için kısaca anlatayım. Survival Game Master Squid Game'in bir oyunu. Ama bunu Squid Game yapmadı tabii ki de bu oyunu. <clears throat> Evet, böyle Squid Game'de Squid Game oyunda işte bunda. Bu tanıttığımız oyunda. Oyun çok eğlenceli. Bizi çok sardı. Arkadaşlar ya tavsiye ederim ama yedi yaş altı kardeşlerimize yani kardeşlerimize şey tavsiye etmem yani. Oyunu oynamasınlar bu oyunu. Şimdiden de uyarımı yaptım.
İzlemesinler de.
Evet arkadaşlar, şurada bir de bakın bir şey yazıyor. Burada sadiye neden var biliyor musunuz? Şuradaki şey var ya. Buraya giriyoruz, adap topluyoruz buradan. Geliyoruz bakın şuradaki adapları topluyoruz işte. Hadi git.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar, bu bizim ikinci videomuz olduğu için kısa olacak. İlk videom mister Limbo ile ilgiliydi ama iki yıl önce. Yani küçüktüm o zamanlar. Arkadaşlar karneniz nasıl geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın doldu orası. Evet arkadaşlar, burada çarpılar, eksiler falan var. Onlarla yapıyoruz, yap oluyor burası. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sesimiz kötü geldiği için özür dileriz. Daha yeni kalktık. <coughs> Daha bir yarım saat oldu kalkalı. Orayı genişletmişsin.
Evet. Az önce genişlettim video dışı.
Arkadaşlar yorumlara hangi oyun tanıtma, tanıtmak istediğim tanıtmamızı yazın. Hangi oyun tanıtalım? Yorumlara yazın. Biz de sizin istediğiniz oyunu tanıtalım. En çok hangi oyun gelirse çoğunlukla onu tanıtacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu oyun çok saran bir oyun. Vallahi biz bunu Eskişehir'deyken yükledik. Orada internet var diye ben bu oyunu oynamıyorum. İnternetsiz bu oyun. Marmaris'e geldik, şu an bunun delisi olduk. Benim hesabım çok gelişti. Onu da Cihan'ın kalan, kanalında paylaşırız isterseniz. Evet, bu da sarı kafa. Hmm.
<laughs> Oynayan benim.
Aynen. Ben çekim, çekim hanım.
Kameraman.
Arkadaşlar zaten videoyu az sonra bitireceğiz. Bu video kısa olacak. Arkadaşlar karneniz nasıl geldi? Güzel geldi mi? Karne notlarınızı yorumlarda bekliyorum. <clears throat> Benim karnem güzel gelmiş. Kitap kurdu belgesi almışım.
Bende de hepsi çok iyi. Bütün dersler.
Arkadaşlar siz K D S'yi biliyor musunuz? K D S'de ben ikinci oldum. Ondan da belge aldım.
Sınav. Değil mi? Sınavın adı.
Arkadaşlar, hmm, video sonunda bu kanalda ne yapacaklarımızı söyleyeceğim. Bu kanalda ne yapalım? Hangi oyunları oynayalım? Yani onları sayacağım, şıkları sayacağım. Hangisini söylerseniz bu videodan sonra o oyun gelecek. Ya da Survival Game'de kalıp daha da gelişeceğiz. Size bağlı. Drink, drink, drink.
Aa.
Evet arkadaşlar. Şimdi az sonra bitireceğiz oyunu.
<coughs> Videoyu.
Video işte. Birazcık daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hangi oyunlar olsun? Şıklar nedir Cio Bey? Cihan Bey, şıklar nedir?
A. Red Bull dört.
Hı hı.
B. Brawl Stars. C. Nus Brawl. D.
Tamam.
Hala kalmak.
Tamam.
Survival Game Master'da kalmak.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. El salla. Bay bay.